Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Seher ve Yaman aşkını izlemeye devam edeceğiz. Yaman ve Seher hiç olmadıkları kadar yakınlaşmaya başlayacaklar. Onların aşkı kusursuz bir şekilde ilerlemeye devam edecek ama yılan Zuhal ise hiçbir şekilde rahat durmayacak. Zuhal, Yaman ve Seher'i ayırabilmek için yeniden planlar yapmaya başlayacak ama ben Zuhal'in hiçbir şekilde başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Sizler de Zuhal'in her işi eline yüzüne bulaştırdığını düşünüyorsanız videoyu beğenin lütfen. Yılan Zuhal kendini çok zeki zannediyor. Bu yüzden de yaptığı planların işe yaradığını düşünüyor ama Zuhal ne yaparsa yapsın Yaman ve Seher'i ayıramayacak. Aksine Zuhal'in yapmış olduğu küçük basit planlar Yaman ve Seher aşkını giderek daha da güçlendirmeye başlayacak. Zaten dikkat ettiyseniz Yaman ve Seher her ne kadar ayrı kalsalar bile birbirlerine her defasında daha da büyük bir aşkla bağlanmaya başlıyorlar. Ama bu kötülük planlarını yapan kişiler asla bunun farkında dahi değiller. Sadece kötülüğe odaklandıkları için olayların gerçek boyutunu göremiyorlar. Bu yüzden de Yaman ve Seher aşkı hiçbir zaman bitmeyecek. Onları ölüm dışından hiçbir şey ayıramaz. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.